Merhaba sevgili gençler. Yine e, bir <laughs> video derste beraberiz. Umarım en kısa sürede birbirimize fiziksel olarak da kavuşuruz. Sizleri özledim derse geçmeden önce. Şimdi e, sınavınız e, öne çekildi. Bunun da farkındayım. Bunun sizde yaratacağı stresten dolayı biraz kafanızda dağıtmış olursunuz. Size session'ları anlatayım istedim. Session'lar e, ne işe yarıyor? E, ve cookies'lerden farkları ne? E, ve nasıl bir session oluştururuz? Nasıl bir session'ı çağırırız ve nasıl session'ı sileriz? Bugünkü konumuz bunlar. Şimdi öncelikle session ne? Session e, bir e, oturum açma e, açma esnasında kullandığımız parolalar görüyor musunuz şurada? E, oturumun beni tanıması vesaire gibi. Bir de Udemy'yi açabilirim mesela. Udemy'yi açtım. Udemy'yi açar açmaz bakın otomatik olarak beni tanıdı, beni algıladı. E, bu tabii ki aynı zamanda cookies'lerle de oluyor ama e, ve de aynı zamanda da e, sen session'larla oluyor. Session'ların e, cookies'lerden farkı şu, cookies'ler bilgisayar tarafından e, tanınıyor. Bir, mesela ben bu bilgisayarda giriyorum. Bu bilgisayar benim cookies'imden e, adımı, soyadımı, şifremi, giriş şifremi tanıyor. Onu e, benim onayımla saklıyor. E, bir daha ben her bu bilgisayardan girdiğimde artık benden kullanıcı adı ve şifre istemiyor. Bir de şöyle bir durum var. Bir de bazen şöyle oluyor. Diyor ki mesela bir program, e, bir site giriş yaparken sizden şöyle bir şey diyor. Diyor ki e, mesela Gmail'iniz üzerinden girmek ister misiniz diyor. Gmail'im üzerinden girdiğim takdirde bu kez işte Session'la sunucu tarafından, bu kez bilgisayar tarafından değil sunucu tarafından ve Session'lar yardımıyla benim kullanıcı adım ve şifrem saklanıyor ve bu sayede ne oluyor? Bu sayede şu oluyor. Artık ben hangi bilgisayardan girersem gireyim, hangi bilgisayardan girersem gireyim, e, bilgisayar beni tanıyor. Yani bu site beni tanıyor. Çünkü ben Gmail üzerinden gir dediğim için e, eğer o bilgisayarda ben Gmail girişi yapmışsam o bilgisayar session'ımı okuyarak benim e, işte Ahsen Aydın olduğumu biliyor ve dolayısıyla da girişimi yapıyor otomatik olarak. Şimdi bunu e, projelerimizde kullanıyoruz. Gayet kullanışlı bir e, ne diyelim artık ve ileride etkileşimli sayfalarda artık sıkça da kullanılan bir e, fonksiyon. Bu sebeple nasıl oluşturuluyor? Önce ondan başlayacağız. Şimdi yeni bir e, sayfa açıyorum. Yeni bir sayfa açtım. E, tabii hemen kaydediyorum. Biliyorsunuz kaydetmediğimiz sürece ne olmuyordu? Bunlar çalışmıyordu. Session diyeyim. Session nokta P H P diye kaydediyorum.
Kaydettikten sonra normal P H P sayfamı açıyorum. Şimdi e, fonksiyon gibi düşünün. Hazır fonksiyon gibi. E, session'ların da aynı e, göreceksiniz e, get post gibi bir değişkeni var. E, ve bu değişken sayesinde bu değişkene yüklediğimiz değeri farklı e, sayfalardan çağırabiliyoruz. E, o değişken sayesinde kullanıcının girdiği yine izne bağlı olarak bilgiler burada saklanıyor. Tabii biz şu an kullanıcının girdiği bir form sayfasından bu bilgiyi çekmiyoruz da onun yerine sanki çekiyormuşuz gibi çektiğimiz sayfayı hazırlıyoruz. Sekeceği, ama çekmek çekeceğimiz kısmı buraya belirteceğim size. Bir form sayfasından çekerken ne tür bir değişiklik yapmanız gerektiği, minik bir değişiklik yapmanız gerektiğini sizler artık biliyorsunuz. Evet, şimdi gençler e, normal Session P H P sayfamızı oluşturduktan sonra e, öncelikle asla unutmayacağımız bir şey var. O da e, bir bu fonksiyonu başlatan e, isim. Session Start diye e, metodumuzu başlatıyoruz. Metodu başlattıktan sonra tabi noktalı virgülümüzü koyduktan sonra hemen altında artık kendi session'ımızı oluşturuyoruz. Öyle söyleyelim. Evet, bu kısım bakın size tanıdık da gelecek. E, gördüğünüz üzere session neye benziyor? Aynı post ve get gibi. E, köşeli parantezimi açıyorum. Aynı onlar gibi gene köşeli parantez içerisine ad soyad diye değişkenimin adını yazıyorum. Buraya değişken adını yazıyorum. Sonra da çıkıyorum dışarıda buna eşittir. E, ben kendi adımı vereyim. E, Ahsen Aydın diyorum. Şimdi gençler buradaki olay şu. Gördüğünüz üzere burada kullanıcı, şey programcı yani ben e, bu session'ıma e, değeri ben verdim. Oluşturduğum, session oluşturduğum metodun içerisinde ya da e, dosyanın içerisinde öyle söyleyeyim. Oysa ki biliyorsunuz buraya nereden gelecekti? E, bir formdan gelecekti. O zaman bizim buraya ne dememiz gerekirdi? Dolar alt tire post deyip gene köşeli parantez içerisinde ad soyad demeliydik ve yine e, eskiden olduğu gibi hatırlayın şurada bir indeks sayfasında burada olduğu gibi e, bunu nereyle action'ı nereyle ilişkilendirmem gerekirdi? Session'la ilişkilendirmem gerekirdi. Post'ta yine kullanıcıdan ad, soyad, telefon her neyse bunları alıp butonumu e, nereye yönlendirmem gerekirdi yine e, açtığımda burada e, açarken bu sefer de burada isset'le e, burada belirttiğim insert işlem demişim ya burada. Burada da session işlem diyeceğim mesela. Bu kısımda yine isset'le bir e, ne yapmam gerekirdi?
Şurada olduğu gibi bakın e, bir if kontrolünden geçirdikten sonra buradan post bilgilerini alıp session'ıma aktarmam gerekirdi. Bunu da üzerinden geçmiş olalım. Şimdi ama biz öyle yapmıyoruz. Bir session'ımızı oluşturduk. Evet, bunu bir kaydediyorum. Şimdi session'ı oluşturmam yetmez. Oluşturduğumda herhangi bir şey görmem. Bakalım istiyorsanız. Şurada hemen localhost'umu açıyorum. E, localhost diyorum. E, eşittir seksen bir dedim. Bakın localhost P H P neredeydi? Diğerin içerisinde. Evet, burada. Bunu çalıştırdığımda ekranda herhangi bir şey görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü zaten ekranda da bir şey yaz komutu olmadığı için. Bir ikincisi de bu session'ı çağırması gerekiyor, değil mi? Ee, öyle demiştik. Bu sebeple ne yapıyoruz? Yeni bir session oluşturuyoruz. Bunu kaydediyoruz bu sefer. Ee, ona da ne diyelim? Session çağırma diyelim isterseniz. Ee, çağırma session'ı nokta P H P yine. Şimdi bunda da yine fark yok. Ee, açıyorum hemen P H P. Evet, geldim. Bunu da kapatayım. Şimdi burada da aynı şey söz konusu. Ee, kesinlikle yine session start diyeceğiz. Fakat buna ek olarak bir de O B start, şey O B start dememiz gerekiyor. Ee, bunlar şablonlar, ezberlememiz gerekiyor. Gene session geliyor zaten kendisi. Session start, ona da her ikisini de söyledikten sonra ekrana yazdırmak istiyorsam tabi bunu biz bir projemizde istediğimiz e, alana, orada belirttiğimiz e, H T M L'de belirttiğimiz atalım, atıyorum table, table'da belirttiğimiz bir alana e, yazdırmamız gerekiyor. Doğru mu? E, burada e, böyle bir şey yapmıyoruz. Burada egzersiz yaptığımız için direkt ekrana yazsın diyoruz. Yine köşeli parantezimizi açtık. Gene e, ad soyad. Evet, ad soyada daha önce session'da yüklediğimiz bilgiler artık buraya gelecek ve ekranda yazılacak. Bunu da kaydediyorum hemen. Ve geliyorum buradan. Evet, session'ımı çağırdım. Bunu çağırdım. Bir de e, şurada ne olacak? Evet, session çağırma. Onu da yeni bir sekmede çağırayım. Yeni sekmede çağırdığımda evet, bakalım ne oldu? Ha, e, çağırma çalışmadı. Neden çalışmadı? Bir ona bakalım hemen. Hemen bakıyorum. E, session'ımı yazdım. Echo dedim. Session'ım. Evet. E, ad soyad dedim. Harika. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Ekrana yaz dedim. Yazdırdım. Evet, hemen bir kez daha denemek istiyorum. Opstart Demişim. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Acaba şurada mı sıkıntı var? Kaydedeyim. Ee, bir kez daha çalıştıralım bakalım. Evet. Session'ımı çalıştırdım. Session'ım bu. Ee, burası da evet. T harfi koymamışız o yüzden. Gördüğünüz üzere e, burada herhangi bir işlem yapmıyor demiştik Session'da. Kullanıcıdan bilgiyi aldığı e, dosya bu. Fakat e, biz bunu eğer çağırıp da atıyorum projemizde e, işte burada olduğu gibi şuraya yazılmasını istiyoruz ya da şuraya yazılmasını istiyoruz. Hoş geldiniz Ahsen Aydın gibi bir table'a konumlanarak o alanda bunu çağırıyoruz. Çağırdığımız anda gördüğünüz gibi session'ımız geliyor. Sadece tek session mı kullanabiliyoruz? Hayır, kullan istiyorsak birkaç tane daha kullanabiliriz. Hemen yapalım, kopyalayalım. Atıyorum. Ne olsun? E, numara olsun. Numara olmasın da e, hep öğrenci usulü düşünüyoruz. Ahsen Aydın. E, şehir olsun isterseniz. Adres diyelim. Evet ve Ankara gelsin. Evet. Bunu da kaydediyorum şimdi. Şimdi tabii ki çağırırken de aynı şekilde ne yapmalıyız? Ee, çağırdığımız session'ımızı kopyalıyorum buraya. Hemen başında echo ile bunu yazdırıyorum. E, isterseniz bir de şey yapalım. E, bir e, şey hmm, söyleyeyim. A, e, satır alta insin. Evet, harika. Şimdi kaydettim. Hmm, bir deneyelim tekrar. Gene geliyorum. E, çağırıyorum önce session'ımı ve daha sonra da evet. Gördüğünüz gibi çift session'da kullandığımızda yine aynı şekilde session'ımızı ne yapmış olduk? Ee, ekranda görüntülenmesini sağlamış olduk. Şimdi e, tamam, bu e, hoş. Peki kullanıcı e, güvenli çıkış yaptığında e, veya işte efendim artık e, bu projeden, bu web sayfasından e, çıkış yaptığında ne olacak? O zaman session'ımızı silmemiz icap edecek. İşte bunun için de yine yeni bir sayfa açalım. İsterseniz bunun üzerinden, şunun üzerinden mi yapalım? Evet, session start'ın olduğu, evet, session üzerinden e, save as diyorum. Session'ıma bu sefer e, silmesini oluşturacağım. Silme diye kaydediyorum. E, silmeyi yaparken ne yapıyoruz? Silme yaparken unset e, komutu kullanıyoruz. Bunun için yine e, session start'la açıyoruz ve unset dedikten sonra hemen şuraya geliyorum. Bakın, şuraya geliyorum. Bu, bu şu anki kullandığımız komut da bu. O unset session un, e, dediğimde Otomatik olarak bakın buraya variable, yani bir değişken gelecek diyor. Ne tür bir değişken? Bu session değişkeni. Session değişkenini buradan kestim ve getiriyorum buraya. Yapıştırıyorum. Yapıştırdığım anda e, ad soyad, bakalım ad soyadımı adresi silsin isterseniz. E, adres silsin. Ad soyad dursun yani, çünkü çok mantıksız olacaktır. Ah, pardon, özür dilerim. Ne yaptım? Evet. Şöyle doğru. Şimdi artık burayı siliyorum. E, ve arkasından da kaydediyorum burayı. Ve hemen geliyorum buraya. Tekrar çalıştırıyorum. Önce session'ımı çalıştırıyorum. Arkasından session'ımı ekrana yazdırıyorum. Harika. Ve e, e, en sonda yine geldim buraya. E, session silmeyi çalıştırıyorum. Evet. Session'ımı çalıştırdım. Herhangi bir değer yok. Session'ımı yazdırdım. Harika. Şimdi session'ımı sileceğim. Sildim. Ee, şimdi tekrar çalıştırıyorum yazdırmayı. Ankara'yı silmesi gerekiyor. Bakalım session silme çalıştı mı? Evet, çalıştı. Hemen geldim buraya. Ee, tekrar çalıştırdığımda bakalım bir yerde yine e, ufak bir hata yapmış olabiliriz. Na, ne diyoruz? Session'ımızı yazdık. Unset dedik. E, herhangi bir hata görünmüyor. Evet. Session silme. Bunu bir kaydedelim. Tamam. Session'ımızı da açalım. Onu da bir kaydedelim. E, biliyorsunuz en fazla sıkıntı buralarda oluyor. E, kaydetmeyi unuttuğumuz zaman oluyor. Hemen geldim buraya. E, çağırdım. Sonra silmeyi çağırdım. Ve en sonda yazdırmayı çağırıyorum. Ee, bakalım. Buradan gidelim isterseniz. Session'ımız bu. Tamam. Ee, session çağırma. Session silme. Bunları da yeni şeylerde açtım. Evet, session'ımı çalıştırdım. Bu neymiş? Session silme. Onu çalıştırıyorum. Bu neymiş? Ee, session çağırma. Evet, ısrarla silmiyor arkadaşlar. Tekrar bakalım. Ee, adres demişiz. Session silmede evet adres demişiz. Herhangi bir değişiklik yok. Ee, burada ad soyad. Bir de ad soyad diyelim. Silmede bakalım ne olacak.
E, işin gerçeği sizlere anlatmadan evvel e, mutlaka e, uygulama yapıyorum. Yaptığım her uygulama tıkır tıkır çalışıyor. E, ama <laughs> kayıt esnasında maalesef e, böyle durumlar söz konusu oluyor. Evet, silmeyi çalıştırdım. Şimdi evet, gördüğünüz üzere ismi sildi. E, birkaç defa çalıştırmak gerekiyor herhalde. Şimdi gelelim e, bütün session'ları aynı anda silmek istiyorsak ne yapacağız? İşte o zaman da e, şöyle bir şey yapacağız. Buraya geliyorum yine. Direkt şunu yazıyorum. Session session destroy diyorum. Destroy'u dediğim anda evet. Bütün session'lar siliniyor. Kaydediyorum ve tekrar deneyelim. Önce e, şu neydi? Çağırma. Fazlalıkları sileyim. Bu ne? Session. Bu ne? Silme. E, bunu kaydedim. Bu ne? Çağırma. Bu ne? Silme. Harika. Önce bunu çalıştırıyorum. Sonra ekrana yazdırıyorum. Evet. Sonra bunu çalıştırıyorum ve sonra şunu çalıştırdıktan sonra evet. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Sadece bu diğer haliyle kalmış. Hemen kaydedeyim bunu. Geldim buraya. Evet. Localhost'umda çalıştırdım. Burada çağırdım. Yine burada localhost'umda bu kez silmeyi çağırdım. Ve ekrana yazdırmayı bir kez daha çağırıyorum. Gördüğünüz üzere silindi. Tamamı silinmiş oldu. Tamamı silindiği takdirde de ekranda herhangi bir şey görünmüyor. Evet sevgili gençler, bugünkü konumuz session'lardı. Session oluşturma, silme ve e, istersek session'ların içerisinde sadece bir tanesini silme gibi işlemler gerçekleştirdik. E, toparlayalım. Session'lar, cookies'ler gibi e, kullanıcıların onaylanmış bilgilerini sunucu tarafından e, saklıyor. Ve böylelikle oluşturduğunuz her proje dosyasına, web sayfasına girildiğinde sizi tanıyor ve sizinle ilgili e, aldığı bilgileri e, yayınlıyor. E, cookies'lerden farkı e, çok çok önemli. Sunucu tarafından saklanması, bu da cookies'lerden daha güvenli olduğu anlamına geliyor. E, ve bunun haricinde e, cookies'leri dediğimiz gibi e, bir hoşluk olması adına kullanıyoruz. Tabii ki bunun haricinde de yine istatistikler oluşturmak için de kullanıyoruz. E, veri tabanımızda ilişkilendirdiğimizde.
E, bugünlük bu kadar. Önümüzdeki derslerde size cookies'leri anlatacağım. Bu kez cookies oluşturma, cookies'lerde e, den nasıl bilgi alındığı, cookies'ler yoluyla e, kullanıcılarınızdan nasıl bilgi toplayacağınızla ilgili. E, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.